Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Clash G G'deyiz. Video geçmeden önce sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına sizlere linkimi bırakacağım. Link üzerinden gelip giriş yaptıktan sonra buraya Lowc büyük harflerle yazmanızı öneriyorum. Yazdıktan sonra redeem code dediğinizde her şey tamam oluyor. Ee, aynı zamanda deposit ekleme kısmında da aynı şekilde e, Lowc kodunu kullanabilirsiniz. Apply dediğiniz zaman zaten sürekli her yüklemenize özel size yüzde beş bonus sağlayacaktır. Ödeme seçeneklerini bahsetmek gerekirse C S skinleriniz, R A skinleriniz ya da kart, Visa, Mastercard, PayPal gibi kartları kullanabilirsiniz. Kriptoda da aynı şekilde birden fazla seçeneği mevcut. Hemen şöyle e, açıkçası şöyle battle'lardan başlamak benim için her zaman daha iyi oluyor. E, hem vakit kaybetmemiş oluyoruz, kısa bir sürede hızlı bir şekilde kazanabiliyoruz itemleri. E, ben videolardan önce keşke böyle hazırlansam, öyle mi girsem? Yani uzun süredir çünkü pat video kaydına basıyorum, devam ediyoruz da biraz hazırlık yapmamız gerekiyor galiba. Şöyle ilk başta yüz otuz iki dolar değerinde bir battle oluşturdum. Yavaş yavaş çıtayı yükseltiriz derken evet. Şunun ismini unutuyorum sürekli ama her neyse. yüz seksen üç gayet güzel. Hiç fena değil. iki ve ikide bakalım kim kazanıyor ve <laughs> tekrardan aldık biz. Helal lan bize. Şu gelince var ya çok mutlu oluyorum. Bir de güzel item verdiği zaman ayrı mutlu oluyorum. Evet. Sayın seyirciler. Şu ana kadar gayet güzel gidiyoruz. Buradan sonrasında umarım böyle ilerler. Evet. Güzel. Son kasamız. Bakalım neler geliyor.
Evet. Gayet güzel. Ee, double down yaptım. <laughs> Umarım alırız. Hadi oğlum. Hadi. Aa! Testo Taylan. Testo Taylan. Yapma bize bunu ya oğlum ya. Allah'ım yarabbim ya. Durduk yere niye böyle şeyler yapıyorum? O zaman çıtayı bir tık arttıralım mı? Ne diyorsunuz? Evet. Hmm. Ee, biraz fazla yüksek miktardaki kasalar lazım. Kasada niye düşük? Ee, tamam, tekrardan şöyle bundan ekledim. Tamam, sonra bir de Crazy modunu açalım. iki ve iki baba oluşturdu. Botları da çağıralım. <clears throat> Hadi dostum, hadi dostum. Evet. Enti diyelim. Şu anki durumumuz öyle kötü değil ama daha iyi itemler çıkabilir gibi. O yüzden isteklerimiz biraz yüksek. Tamam, bu da güzel. Evet. Kötü. Az önceki kasa daha iyiydi bu arada. Onu anlamış olduk şimdi. Evet. Sonunda gelebildi. Yani sekiz kasadan sekizinciden bunun gelmesi beni açıkçası biraz şaşırttı. Evet. Nasıl lan? Hassiktir, ben unuttum şeyi açmayı. Crazy modu açmıştık. Evet. Testoyla. Çok fena oldu. Testoyla.
Şimdi benim istediğim kasalar tam olarak göremediğim için e, burayı bu şekilde mi yapmam lazım? Hah, sonunda ya. Babacan bize yüksek miktardaki kasalar lazım. Al dedik. Şimdi üç yüz doksan G M'imiz kaldı. Bunu e, biraz zor toparlayabilirim gibi. Şu anki şansımla bir kıyasladığım zaman düşününce bir tık zor gibi. Sorun yok, hemen çözeriz onu. Biraz daha aşağı inelim. yüz G M'lik kasalar neredeydi? Aha da şuradaydı. üç yüz doksan beş. Bunu kaldır o zaman. Bunu ver. Tamamdır. dört kasadan dördünden iyi item çıkması gerekiyor. Hadi bakalım. Son kozumu da oynadım. Umarım çıkarabiliriz bir şeyler. Hadi oğlum ya, senden var güzel itemler gelsin. Gel artık ya, gel gel. Bıktım ya. Ha, hayır, ananı avradını ya, ananı avradını ya. İyi, en azından biz kazanmış olduk. Bir de double down yaptık mı bitti. Bu sefer bize vermesi gerekiyor bence. Vay oç. Pekala. Siz oynamaya devam edebilirsiniz. Ben videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.